Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerim Alp.
Ben de Yağız.
Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bugün ben kamera arkasında oynayacağım. Yağız'ı göreceksiniz ama. Ben de ya, Yağız'ın küçük gözünden görünüyorum. Selam. Beni görüyor musunuz?
Selam.
Arkadaşlar beni buradan görebilirsiniz. Selamlar. Hazır mısın Yağız?
Beni küçük gösterdi.
Seni davet edeyim, dur. Aa, sen beni davet etmişsin. Et Dida. Heh, tamam.
Ben, ben de iki saattir ediyorum.
Katıl. Arkadaşlar dur şöyle yapayım.
Şöyle yapayım ve oyuna başlıyoruz.
Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur. Ya da şöyle yapayım. Heyecanlandım ya, her yere gidip gidip duruyorum. Hey, şu slime'ın üzerine koydum ben. Ama bu sefer de Yağız görünmüyor. Olsun.
Yok boş.
Ne yapıyoruz burada?
Benim
Ne yapıyoruz? Hiçbir şey anlayamadım.
ben
Daha yirmi dokuzuncuyum, otuzuncuyum.
yirmi birinciyim. Aa yirmi dört.
Ben daha bir tane aldım.
yirmi altı. Ha sonunda yirmi beş.
Ar- ya arkadaşlar nazar mı değdirdiniz? Ne oldu? Ben şuraya atlayacağım.
Yok kazanıyoruz artık.
Yağız sen neredesin? Yavrum neredesin?
Hatta alevli yerdeyim.
Kim bilir? He?
Alevli yerdeyim. Ya o altın benim de hakkımı aldı. Heh.
Kaçıncısın?
Öldü. Ya gıcık oyun. Stumble Guys. Hiç seni özlememişim. Hala.
Yağız paslanmışız.
Evet.
Gerçekten paslanmışız.
Ama bak altının yanından geçtim. Her yer bomboş. Altının yanından geçtim.
Ben ortadayım. Ortada para çıkıyor muydu?
Çıkıyor.
Ama ben de niye çıkmıyor?
Ha. Tut. Bak otuzuncuyum. Kaç altının var?
sekiz.
Benim altı.
yirmi altıya düştüm.
yirmi dokuz. Otuzuncu değilim. yirmi yedi.
yirmi yedi, ben de yirmi yedi.
Ay yedi. yedi altı. sekiz. Allah. Fake'e bak. Adam beni fakeledi. Ben de onu fakeledim. Buzul alanlara geçiyorum.
Senin karakterin ne?
Altın benim.
Hakkımı yeme, hakkımı yeme, hakkımı yeme. Otuzuncuyum.
Otuz birinciyim.
Yağız, yenildik.
<laughs>
<laughs>
Hem de çok kolay.
Arkadaşlar nazar değdi. Kim nazar değdirdi? Kim? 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 Kim?
Paslanmışız.
Vallahi paslandık. Ya bu ne? Yeni şeyler mi geliyor? Ben niye buradayım hala? Davet et beni.
Ayrılış.
Davet et beni. Oyun daveti. Geldi.
Tamam.
Oynaya bastık.
Daddy. Tamam dur daddy. Sırada üç nokta. iki nokta. Haydi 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 haydi.
Gulu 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 aga. Arkadaşlar umarım sıkılmıyorsunuzdur.
<laughs> Evet.
Bir kere yirmi altı dakikalık bir videomuz vardı. Hiç kimse sonuna kadar gelemedi herhalde. Uçuyorum.
Gelmiştirler ya. Kerem Alp biz sınıfta geldik.
Vallahi mı?
Evet, akıl tahta ya.
Evet. Benim videomu mu? Bizim videoyu mu izlediniz?
Evet.
Sen mi söyledin yoksa onlar biliyor muydu?
Ya çoğu arkadaşım biliyordu da zaten. Ben söyledim diğerlerine. Birkaç tane daha abone kasacaktık ama
Yağız, daha yeni turbo açtım. Aa, turbo açmıştım.
Allah! Tüm cümle. Allah! Allah! Vallahi bir hızımı görseydin.
Hayır, hayır.
Allah!
Sen elendin mi?
Hakkı verdin mi?
Sen elendin mi?
Ben elendim.
Ben de. Paslanmışız Yağız.
Evet.
Kaç gündür video çekmiyoruz ya. Arkadaşlar şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum.
<laughs>
Ama beni ilk videomuzda görmüştünüz. İlk video aslında yetmiş görüntülenme. İyi geçti. O ne? <coughs> Yağız o ne?
Boş ver.
Arkadaşlar
Yakınlaştırıp, yakınlaştırıp biraz göstereyim.
ilk videoda ben ben şey olmuştum. Ee, beni bilirsiniz yani, böyle sesim çok değişik çıkıyordu. Böyle ne diyeceğini bilemiyordum, utanıyordum. Artık öyle değilim. Çok fazla değilim ama. Hala biraz var da. O kadar da değilim.
İlk videom bir yıl önceydi Kerem Alp.
Evet, bir yıl önce. Bir yıl önce mi açtım kanalı ben?
Hatta bile olabilir. Bir bile diyebiliriz.
Ay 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 geliyor.
Aa! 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 Tavuk! Tavuk! Akşama tavuk! Aa!
Eğlen.
Niye hep bana atıyorsunuz?
Eğlenmeyeceğiz
Bana atmayın.
biz.
Headshot.
Öğrenmeyeceğiz.
Trick shot.
Biz biz.
Trick shot. Bak ben hak kazandım. Elendin mi?
Hayır.
İki.
Kemal sen elendin mi?
Yok. Ben de hak kazandım. Arkadaşlar sonunda döndük. Efsaneler geri döndü. Arkadaşlar şu duvardakini görüyorsunuzdur. Şuradaki Kerem Alp'i. Ama ben gösteremedim tam.
Da ti
Ya ben nereye atıyor ya bu?
ti A.
Bazuka! L bir. L bir.
Ah. Allah. Üç.
L bir ile Allah Allah seni.
On birinciyim.
<laughs>
On birinciyim hala.
Ya beni patlatıyorlar.
Sekizinciyim. Altıncıyım.
Ben on üçüncüyüm.
Altın var. Beşinciyim.
on üçüncüyüm. on birinciyim. Yağız ben elendim bu arada. Ya beni geriye atıyor bu.
Dördüncüyüm.
on üç, on iki.
Dört. Hala dört. Hadi zıplama yere. Zıpladım.
Hayır ya hadi. Ben bu oyunda paslanmışım. Hem de bayağı.
Ben paslanmamışım ya. Hala varım ya. Birazcık olsa da varım.
Ya ben ne yapıyorum Allah'ım ya. Vallahi de billahi de pes edeceğim şimdi.
Ben
Durduk yere. Aa ortaya geldim.
yirmi bir ya yirmi bir altınım var. Dördüncülükte takıldım.
yirmi bin mi?
yirmi bir.
He.
yirmi iki. Hala dördüncüyüm.
Benim, ben top gibi gidiyorum vallahi.
Ben de <laughs> altıncıyım.
<laughs> Havada eğleniyorum ben. Oh. Çok eğlenceli. Vallahi. Tamam hadi yeter yeter bu kadar. <laughs> En sonunda da <laughs> elendim.
Kazandım.
Elendim.
Beni izle.
Tamam. O ne?
<laughs> İskelet.
Tabletinden ne yapıyorsun sen?
Birkaç fotoğraf yüklüyorum o kadar.
Tövbe. Nereden?
Google'dan.
Bir yandan da oyun oyna.
Birkaç o kadar.
<coughs> O kadar kolay yerde de eğlenmezsin ya. <coughs>
Hayır. Hayır. Ben paslanmışım. Ama yuh.
Yani.
Hatta hiç geri geçemedik ya.
Doma, domanto. Hadi dans dans. Bak arkadaşlar aynısını yapıyoruz.
Baban dansı. Termal yayın nasıl? Bitti mi? Kapandı mı?
Yok bitmemiş. dokuz dakika oldu. Neyse on dakika.
Vay.
Neyse. Arkadaşlar yani sıkıldıysanız arkadaşlar ama lütfen yorum yapın.
Bitirelim.
Ben yorum yapmanızı çok istiyorum. Hiç yorum yapmıyorsunuz lütfen.
Termal bitirelim. Arkadaşlar biz bitirelim. Hemen ardından yeni video geliyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi şu oyunu da oynayalım bir.
Yok aynen. O sonra bitiyor.
Super Point Slide. Bir sonraki bölümde diğer videomuzda. Oo, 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 uşağım bu ne?
Ble.
Oo, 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 haydi bir.
O.
Basın, yardırın.
Kaç. Kaçacağım. Büyüyünce ben olacağım.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne böyle?
Paslandık.
Haydi koş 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 koş. Arka, arkadaşlar iyi oynuyorum. Benden hiç beklemezdim ben böyle bir şey.
Mle mle he. Mle
Ay ay beni sektirdi. Bu hızla nasıl bitirebiliyorsunuz?
Ben böyle
Valla ben elendim. Çoktan.
ya ben de eğleneceğim. Ya bak eğlen.
Ben elendim.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.